Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün cin gibi görünüyorum var ya. Bugün sizlerle birlikte teyzemle gideceğiz. Hava biraz bozuk. Ee, öyle bir boş nedenle gitmeyeceğiz arkadaşlar. Şuradan şuraya gitmeyeceğiz. Teyzem bayağı bir uzakta oturuyor. Yarım saatlik, kırk beş dakikalık falan bir yol. Ee, işte oraya hani kız istemeden önce şey yapıyorlar ya, önce annesi gel falan geliyor, görüyor kızı, işte onun için gelecekler. Teyzemlere yalnız bırakmayın beni dedi. Siz de gelin dedi. Biz de gideceğiz işte. Öncelikle bir e, yatağımı düzelteceğim. Sabah saat sekiz buçukta mı sekizde mi ne kalktım. Ödevlerimi yaptım. Ödevim vardı yazı. Şimdi bu hain yatağı düzelteceğiz. Sonra üstümüzü giyeceğiz. Aslında şimdi ma- şey maske mi yapsam? Aynen ya, maske yapalım. Çünkü yüzüm şu an çok kötü. Bekleyin, maskemi alıp geliyorum. Ya da önce bir yatağımı düzelteyim çünkü sıçrayabilir, o yüzden yatağıma. Önce bir yatağımı düzelteyim, ondan sonra yapalım. Şimdi size abimin yatağına koydum. Şimdi düzeltmeye başlıyoruz. Önce şöyle yapalım. <laughs> Islak mendil çıktı, nereden çıktıysa. Bunu çant- ben çantama koyacağım. Gece var ya hiç uyuyamadım. Yarım saat falan e, akşam uyudum, gece hiç uyuyamadım. Sinir oldum o yüzden. Şimdi de çok uykum var mesela bak. Bekleyin. Bu yatak düzeltme işi uzun sürecek biraz. Abimin yeni telefonu Huawei Y dokuz Prime. <laughs> Ben hiç anlamam. Ayak şeyi bile var. Adım sayar. Bak. Şimdi yüz kırk. Aa, artıyor. Bakın. yüz altmış dört tamam mı şuradaki? Şuradakine bakın. Şu saatin üstündeki. Şurada yüz altmış dört. Koşunca belli oluyor. Yürüyünce olmuyor da.
Bayağı koşalım. yüz altmış dörtten nasıl çıkacak? Oo, yüz yetmiş dokuz, yüz seksen dört, yüz doksan altı adım. <laughs> İyi iyi. Benim de böyle telefonum olacak yakında. Ama beş beş sene sonra. Var da işte. O da bozuk. Ne yapacağım? Şu anda ben videoları zaten kendi telefonumdan çekiyorum. Gün geliyor ya sürekli arkadaşlar. O yüzden zırt pırt kapatmak zorunda kalıyorum. Şimdi yatağımı düzelttim. Sıra geldi şey e, maske. Şimdi maskeyi alıp geliyorum. Aldım. Yapmaya başlayalım. Şu an önümde hiçbir ayna yok. Tek telefondan göreceğiz. Buz gibi. Oh, yüzüme kaç gündür yapmıyorum. Annem dün akşam kendine yaptı da. Yakıyor yüzümü ya.
Maskeyi yaptık. Dur. Biraz bekleyeceğiz böyle. Kurusun, ben gelirim. Şu anda yüzüm bayağı kurudu. Mutfakta gidip yıkayacağım. Ay. Bir dakika, peçete alacağım. Şimdi arkadaşlar geldim. Oh, yüzüm bir tertemiz oldu var ya. Yüzümü temizledik. Şimdi biraz krem çalacağız. Bekleyin. Kremimi aldım. Arkadaşlar hem sohbet ederek konuşalım. Yani sohbet edelim. Hem videolar hakkında ben size birkaç bilgi daha vereyim. Arkadaşlar şimdi normalde ım, videolar size yarım saatmiş veya da ı, yirmi dakikaymış. Yani yirmi dakika veya da on dakika gibi görünüyor ya. Normalde bu videoların arkası gerçekten bir saat falan sürüyor. Bu eşyaları hazırla, işte bulduğun şeyi koy. Ne bileyim, video içeriği düşün. Gerçekten çok zorlanıyorum. Enes Batur'un halini düşünün bir de. Şunda benimki <laughs> gerçek değil. Onunki tüm gerçek, yani bir sürü gerçek insan izliyor. Bu yüzündeki ım, bütün şeyi alıyor. Gözenekleri kapatıyor. Yani açıyor, temizliyor. Ben krem çalınca niyeyse yüzümün şu bölgeleri kızarıyor. Bir de sıcaktan kızarıyor. Tamam, krem bu kadar yer yeter. Şimdi makyajımızı yapmaya geçelim ama öncelikle ben bir şuraları toplayayım. Şöyle. Tamamdır. Makyaj malzemelerimi, malzemelerimi alacağım. Sonra da kombinlerimi göstereceğim. Hadi bakalım. Hmm. Arkadaşlar şimdi makyaj malzemelerimi aldım. Bir dakika. Şimdi öncelikle ne yapacağız? Fondöten süreceğiz. Ardından rümelimizi, ardından da üf, tamam ya. Ardından da hafif bir sim eklemesiyle rujumuza geçeceğiz. Sonra da far. Tabii. Farımızı unutmayalım. Ee, şöyle farımın aynasını açtım. Üf, tamam dedik. Hı. Şimdi fondötenimi alıyorum. Her yere değdirmemeye çalışacağım. Şu e, sivilcelenmelerimin başına. My God. My God. Biraz hepsine kullanacağız sanırım yüzümü. Biraz öyle olacak.
Ya şuna bak ya. Mele ya çamur gibi olacak yüzüm ya. Bir de bu fondöteni yaymak dünyanın en zor işi. Ölü gibi de görünmek istemiyorum. Şuna bakar mısın? Daha yere bir ton damladı. Neye koyabilirim ki ben? Gerçekten bir ton ins- beş insanın fondötenini çaldım. Elimdekini yedireceğim, başka bir şeyim yok. Fırçam yok ya. Şu anda alnım zaten bildiğin ölü. Aa, koltuğa da damlamış. Koltuktakine çıkmayacak sanırım. Aynen öyle. Çıkmıyor ya. Çıkmıyor ya. Koltukta bok gibi lekesi kaldı. Yüzümde de. Onu da söyleyeyim de. Ben yerdekini de kullanacağım. Yapacağım bir şey yok. Ya da kullanmayacağım. İğrenç damlamış çünkü. Hoppala. Şimdi zaten buranın çokluğunu alabilmek için pudra süreceğim. Bebek pudrası değil, makyaj pudrası. Şöyle hafif bir göz üstünde de değdirsem tam olacak. Tamam. Şimdi ben pudrayı alıp geliyorum. Şimdi geldim. Bir dakika, fırçamı alacağım ama. Hah, fırçayı buldum. Bir dakika alalım. Benimki Flormar'ın. Aynısı da var kendine. Ama benimki ben büyükten çalacağım. Yine bana bana bak düşer.
Gerçekten hayatımda bu kadar makyaj yapmadım. Biraz alnımı temizlersem o iyi olacak. İçimde ne alaka ya? İçimde şu renkli. Normalde bunun fırçası bu değil de ben kullanıyorum. Tamam. Şimdi bu fondöten kırıklıklarını, pisliklerini toplayalım daha doğrusu. <laughs> Fondötenin yarısı gitti ama gerçekten. Sakın düşme bak. Gerçekten çok sinir olurum. Düştüğü anda bir bağırırım. Şimdi ee, rimel süreceğiz. Harman. Harmanım baba nerede çarşafım? Öyle bir şarkı var. Bir dakika. Tamam, devam ediyorum. Bir aynadan bakıyorum, bir telefonun aynasında. Av, yüzüm, gözüm pardon. Rimel pek kameradan belli olmuyor. Ama gerçekten gerçekten çok güzel duruyor bende. Sakinim, tamam sakinim, gayet sakinim. Bir sakin dil alıp geliyorum, sinir oldum çünkü. Geldim. Bütün makyaj bozuldu ya. Azıcık dokunduracağız, azıcık. Bu acıcıktan da ne kadar çıkıyormuş la. Şu kafamdaki sivilcelenmeler olmasaydı şuradaki gayet güzel duracaktı. Şimdi iki tane, üç tane, dört tane, beş tane, yok altı tane, yedi tane ruj seçeneğimiz var. Şu olabilir. Bunun rengi çok güzel. Bu da olabilir. Hangisi sence? Şunlardan biraz kullanmayacağım. Onlar çünkü çok caçalı, çaçalı. Ee, yanıma lip gloss olarak bunu alacağım.
Bu açılabiliyor. Bunlar. Da şimdi niye gavurluk yapıp da açılmıyor lan? Heh, peki. <laughs> Bu da çok mu kötü oldu? Hı? Bu da çok cacı oldu ya. Olmadı. Karara varmam lazım ya. Şöyle durunca çok kötü durdu aynen. Lip gloss'tan sürsem daha iyi olacak benim için. Kadın niye bana bakıyor anlamadım. Boş verin, bakmayalım. Bir de bugün pazartesiymiş. Bir çakarım ha. O kadar makyajla uğraştım. Şimdi hafif bir şey değdirelim ya. Bu farklı rengi. Çok, o da çok şey. Çok daha cacılı. Değdirelim, yayalım. Bir de suya dayanıklı ruj bunlar. Çok işime yarıyor. Gerçekten bakar mısınız? on sekizlik dakika. Şimdi ben makyajım bu kadar değil. Tabii ki de daha rujundan da süreceğim. Hafif bir şey dokunacağım bundan.
Bunu kapatıcı gibi düşünün. Ama ruj. Hı, tamam, çok güzel oldu. Şimdi de üstümü giyinip geliyorum. En önemli şeyi unuttuk, far. Bir dakika. Hızlanmamız gerekiyor çünkü. Saat o dokuz on on yarım saatimiz var.
Seni benden alan kadar.
Bak böyle duruyor, çok güzel. Hafif de bir açık renkle uygularsam şu uç bölümünü tam olacak. Hı. Tamam. Bu da bitti. Üstümü giyip geliyorum. Ay, ben giydim ama bir dakika. Arkadaşlar tekrardan ben geldim. Hazırım gitmek için. Ama öncelikle çantamızı hazırlayalım. Orada can dersleri falan gireceğimiz için. Hadi bakalım. Ben çantamı alacağım. İçine aynamı. Ya şurada çok mu büyük durdu? Yok. İyi bence. Şöyle hafif de bir.
Çantanı hazırla Ecrin.
Canlı derslerime bakacağım. Neler varmış. Hemen bakmam gerekiyor. T C'mizi yazalım. Tamam. Geçiş yaptık. Şuraya hariç hepsini gösteririm. Başladı zaten. Gerçekten zor. Şurada şey saç. Neyse, bu kadar video. Hoşçakalın. <laughs> Şaka yaptım, bekleyin.
Avradımız var, karımız var, kızımız var. Kömürlüğe inecek, çıkacak dedi. Sonra aşağı Fatma teyzenin. Fatma teyzeye dedik, vallahi Fatma